Herkese merhabalar. Görmüş olduğunuz gibi artık dükkana sığmıyoruz. Dışarılarda boyama montajını yapıyoruz. Çok şükür olsun. elli takım e, almış olduğumuz suluk siparişlerimizi görmüş olduğunuz gibi e, dün de çekmiştim size video. E, boyasızdı, şamandırasızdı. Görmüş olduğunuz gibi üst kapak korumasını, şamandırasını, alttaki e, su boşaltma tahliyesini falan her şeyini koyduk. Bakın şurada görmüş olduğunuz gibi. Hayvan şamandırayı herhangi bir şekilde görmüyor. Bakın şu, şu hayvan e, burası su doluyor ya şuraya kadar. Bakın bu şamandıra kalktığı için hayvan bu suyu gör, şamandırayı görmüyor. Şuraya kadar falan su doluyor arkadaşlar. İçinde şamandırası var görmüş olduğunuz gibi. Şu abimiz de e, Buca'dan geldi. E, beş tane e, iki buçuk metre yemlik siparişi verdi. Böyle yoncalıksız. Yukarıda iki tane vardı. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen üç tane de hemen acil yaptık. Artık birazdan arabaya koyacağız. Hele kapı, kapı hemen koyduğum kapı hemen direkt şey yap. Şöyle elemanlarımız. Tam gaz çalışmaya devam. Bakın görmüş olduğunuz gibi boyasız olduğu zaman böyle çapak şeyleri hemen taşlıyoruz buraları arkadaşlar güzel şekilde. Şu, şu şekilde bitmiş oluyor. Bakın hemen kaynatılırken hemen bir yandan da taşlama yapılıyor, boyama yapılıyor. Evet Tahsin Bey, uzun yıllar sonra askerden geldiniz. İlk iş gününüz nasıl hissediyorsunuz?
Çok güzel abi. Burada kendimi çok iyi hissediyorum.
Allah razı olsun kardeşim. Tahsin kardeşimiz geçen sene askere gitti. Askerden geldi. Direkt hemen yine abisinin yanına geldi çalışmaya. Dün geldi gerçi. Ee, biraz acemileşmiş, eli ağırlaşmış. Ona biraz dedim al içeride biraz kaynak yaptım, elini alıştır. Arkadaşlar bunlar da bizim e, çitleme yemliklerimizin parçaları. Şu siparişler bittikten sonra görmüş olduğunuz gibi bir, iki, üç, dört, beş, ben altı, iki tane elemanımız da bugün düğünleri vardı. Kına, kına, e, nişanları varmış ablasının. Oraya gittiler, gelmediler. Onun yanında arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yoncalıklarımız. Bakın. Bakın arkadaşlar bu kadar yoncalık olmasına rağmen yirmi tane daha yoncalık yaptık bugün arkadaşlar. Burasını böyle yığacağız burasını. Yeni dükkanımızda arkadaşlar bundan sonra beklemek yok. Hemen anında aldığımız siparişleri hemen dakikasında gönderiyoruz. Çok şükür yani normalde zaten hep öyle oluyor da bundan sonra daha da hızlı olacağız arkadaşlar. Beklemek falan da bir şey yok. Bundan sonra aldığımız zaman siparişleri böyle elli elli yüz yüz yapacağız.
O yüzden bundan sonra biraz böyle elemanları çoğalttım. Daha seri, daha güzel, daha böyle temiz işçilik yapalım diye. Hani ben bir işi acele yapmayı sevmiyorum arkadaşlar. Mesela orası kaynaksız oluyor, burası boyasız oluyor. Çok elemanla yavaş yavaş, sakin sakin böyle güzel güzel mallar çıkaracağız inşallah. Bakın görmüş olduğunuz gibi orada otomatik olmasına rağmen burada da otomatik var. Buradaki otomatiklerimizi bir abimiz aldı. Gundi. Evet, bu da bizim, ya indir elini ya. Bu da bizim mahallemizin en seksi çaycılarından. Şu bardakları al, bardakları kırılacak bunlar. Yok onu göstermem ben. Yok göstermem, göster. Bizim mahallemizin çaycılarından. Bakın burada da suluk var. Şamandırası falan her şey içinde. Şamandırası, şamandıralı. Tek taraflı duvar dibi. Kuzu otomatik yemlik. Kuzu yoncalı. Kuzu koyun yoncalı fark etmiyor. Yeni yerimizi nasıl böyle görmüş olduğunuz gibi tavana kadar diziyoruz böyle arkadaşlar. Çok şükür arkadaşlar. Allah'tan başka kimseye borcumuz yok. Burada gördüğünüz her ürünün parası peşin peşin ödenmiştir. Hani buradaki görmüş olduğunuz ürünler kendimize ait. Biz mal alıp e, eritip onun parasını da bir şey yapmıyoruz. Ben zaten bütün malların hepsinin parasını peşin peşin, malzemelerin parasını peşin peşin veriyorum, alıyorum. Depomuzda istifliyoruz. Sipariş geldi mi dakikasında hemen gönderiyoruz. on beş senedir bu işi yapıyoruz. iki bin dört yılından beri. Abimiz geldi. Kasayı açıyor mu? Oraya mı gidecek? Şimdi bunlara güzelce arkadaşlar marka vurulacak bunlara. Tamam oraya gidip abi ka- kas- kasayı da aç. Hemen koyalım kasaya. Tamam git paranı al gel. Acele etme diyor, para alıp geleyim diyor. Ölmez kasa yapmış kasayı benim arkadaşım. Abimiz geldi, sipariş verdi. Parayı almayı unutmuş, para çekip gelecek birazdan. Size gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz. Bakın şurada ee, markamızın altında numaralarımız da var. Şu markayı yapsana bir. Bakın arkadaşlar bu benim fuarlar için özel yaptığım bir kalıptı.
Arkadaşlar üstteki numara benim. Alttaki numara babamın. Bize iki numarada ulaşabilirsiniz. Herkesin hayvanları bereketli olsun.